Olmayacak. Meclis Başkan Vekili sıfatıyla oturuma ben başkanlık edeceğim. Gündemimizde beş adet maddemiz var. Hepsi gündem içi maddeler. Gündem dışı olağanüstü bir maddemiz bulunmamakta. Sırasıyla maddelerimize geçebiliriz. Buyurun müdürüm.
Gündem bir. Kurumumuzdaki bazı dolu memur kadro derecelerinin güncellenmesi talebi. S yüz seksen sekiz ada yirmi üç nolu parsel üzerinde bulunan yerin içkili yerler krokisi içerisine ilave edilip edilmemesine ilişkin alınan içkili yerler komisyon kararının görüşülmesi talebi. Müsaade ederseniz ve çevresel faktörler de göz önüne alındığından söz konusu yerin içkili alan krokisi içerisine dahil edilmesinin uygun olmadığı hususları oy birliğiyle karara bağlanmıştır.
Komisyon raporunu okuyalım. Evet. Evet, komisyon raporunu okuduk. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem üç. İmar Komisyonu'na havale olunan ilçemiz muhtelif mahallelerinde Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on iki beş iki bin yirmi üç tarih ve yüz altmış beş sayılı kararıyla onaylanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği kapsamında hazırlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği talebi.
Komisyon raporunu okuyalım.
Belediye Meclisi'nin sıfır dört sıfır yedi iki bin yirmi üç tarih ve seksen iki sayılı kararı ile İmar Komisyonu'na havale olunan ilçemiz muhtelif mahallelerinde Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on iki sıfır beş iki bin yirmi üç tarih ve iki bin yirmi üçe yüz altmış beş sayılı kararı ile onaylanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği kapsamında hazırlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar, imar planı değişikliği teklifidir. Uygulama imar planı değişikliği ile Gölevi, Atatürk, Burunucu, Orta Yılmazlar, Çamurlu, Hamidiye, Kaledere, Çınarlık, Saraçlı, Yunus Emre Liseler, Çatalpınar, Bayramca, Gürecülü, Feyzi Çakmak, Cevizdere, Yüceler, Keş, Eski Kısılcakese mahallelerinde Nazım İmar Planı kararları doğrultusunda düzenlemeler yapıldığı görülmüştür. Komisyonumuz söz konusu talebin uygun olduğunu oy birliğiyle karar vermiştir.
Görev almak üzere her mahalleden tespit edilen altışar kişinin kadastro bilir kişiliğine seçilmeleri talebi. İsimler bende mevcut. Ee, okumamı isterseniz okuyabilirim.
Bu da e, zaman zaman geliyor. Kadastro çalışmalar yapılması için e, burada yapacağız. E, dördüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem beş. Gölevi Mahallesi Batı Park
Tabii ki süreler geçerli oluyor. Bunun üç milyonluk kısmını kullanma ihtiyacı doğmuştu o zaman ve kullanılmıştı. Fakat süresi dolduğu için daha önce yine onaylanan bu on milyonluk krediyle ilgili yedi milyonluk kısmını tekrardan meclise yetki verilmesi gerekiyor. E, bu konuda oylarınıza sunuyoruz bu maddeyi de. E, yedi, pardon, beşinci maddeyi e, oylarınıza sunuyorum.
beşinci.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Diyeyim sana.
Devam başkanım.
Ama Deniz Bey bak.
Yani şimdi e, belediyemizin ya bu ne o pick-up'larla geziyorlar herhalde, yol iyi mi zannediyorlar, ben de anlamıyorum. <laughs> Yani lütfen taksilerle mi gezip de. Şimdi Ünye Belediyesi gerekli çalışmaları yapıyor ama büyükşehirle ilgili çok büyük sıkıntımız var. Yani bunu Büyükşehir Meclis üyelerinden özellikle de bir daha rica edeyim. Çünkü bu sorunu biz fındık mahsul zamanında yaşayamaz. Çünkü çok yoğunlaşma olacak. Teşekkür ederim.